The way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same.
Yeter lan yeter! Yeter!
I'm
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars komik anlar ya da şey böyle ne desem hem komik hem de söyleyemedim işte. Garip öyle diyelim. Çok iyi hareketler anları diyelim. Neyse videomuza geçelim hemen. Bak mesela bu. Komutan gol attı.
Neden beni köşeye sıkıştırdın?
En güzel soruyu soruyorum. Telefon numaran ne?
Ben duvarı kazıp çıkacağım. Telefon numaramı vermek.
Kızı sal moruk.
Bu ne? Çok konuşmayacağım, siz izleyin diye. El patron. Al el patron. Oo. Nasıl bir şey bu ya? Adam bayağı adam gördünüz mü nasıl yaptı ya? Hani böyle fake olmaz olsun. Bak gidiyor adam. İnternete ışınlanıyor bildiğin. Neyse. İnternete ışınlanıyor. Fake attı bayağı. Ya gol mü atacak? Oo. Ha, bu el patron değil mi?
Kıyarız canına biz, bize benzeriz yatarız ama Tüm
Oo. Veren oldu. Düştü. Ha. Oo. Piper intikamı. Oo, abi çok iyi oynuyor lan. Aya.
Can merhaba ateş.
Ha. Dağları delden yol açarım. O güzelmiş. Aynısı değil mi bu?
Selamun aleyküm.
Yani El Primo versiyonu. Bir farkı yok.
Neden beni köşeye sıkıştırdın?
En güzel soruyu soruyorum. Telefon numaran ne?
Ya da aynı ki bu.
Ben duvarı kazıp çıkacağım. Telefon numaramı vermek.
Kızı sal moruk.
Evet.
Normalde oruç tutarken. Anlayan var mı? Dur bir. Bak şimdi. Normalde koşarak gidiyorsun. Oruç tutarken. Bu arada oruç tutanlar var mı? Ben tutuyorum. Gidin. Bir pusu. Abicim sıkıştırmışsınız adamı ya. Yenecek işte. Mantığı çok anlamadım.
Aa, bu kimin için?
Anlayanlar yoruma yazsın.
Bu kimin için? Zencilerim için. Zencilerim için. Bu? Kardeşler için. Kardeş kardeş. O zaman bu benim. Abiler için. Abiler için. Lan hani benimki nerede lan?
Ben Fero'nun şarkısı var orada. Anlayanlar yaz. Anladım yazsın. Bu ne? O El Primo gelince kaçıyorlar. Ha şu error bu işe yarıyor gerçekten. Error veriyor. Oo. Bunun aksesuarı kalmadı mı? Kalmamış. Of of of.
Я урод, я урод, все об этом говорят. Я урод, я урод, и об этом все кричат.
<laughs> Geçemiyorum. Geçilmiyor, güvenlik bunlar.
Я урод, и об этом говорят. Я урод, я урод,
Lan geçirseniz 8 bit. Ya bunu şey yapacaklar. Ya Allah cinler, ya Allah cinler. Bak o güzel olmuş bunu. Aa. Aa, ben burada bunlar kalp yapmaya çalışmış. Aa. Arkadaşlar ben şimdi anladım.
Çocuklar.
Bu ne? Şimdi bir rekor kıracağız. Yoruma atabildiğim kadar yorum at. Ben atmaya başlıyorum. Sen de at. O ne? Of of oyun bakıyor. Bu ne? Ha, YBC. YBC. Madem burada bunu YBC koymuş, o zaman ben de diyorum YBC abone ol. Yani sertliğini gösterdi hep, değil mi? Herkes kaçıyor. El patron. Yine aynı. Farklı şey.
Bomba.
Türkler ölmez aslan.
Alır şimdi bu. Ha, öldü. Al geri doğ. Arkadaşı doğdu. Of. Bayağı iyi yaptılar orada.
Windows tabletlerimizde yaklaşık olarak 42 GB RAM var. Asla takılma olmaz. Evet. Evet, şu an siz tablet takıldı falan sanıyorsunuz ama dünya dondu şu an. Evet, sihirli annem Betüş zamanı dondurdu. Ben buradan söylüyorum bunu. Yine Dudu bir şeyler yaptı kesin.
Da, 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 da. Aa, yumurta.
Bir kişilik boş var.
Şunu bir ara gelecek.
Evet, sihirli annem Betüş.
Nerede o? Lan. Şu ana bir ara gelecek diyorlardı öldürüm ben. Bunu da sevdim, tamam. Tamam. Yumurta pen var ya, gelecek diyorlardı bir ara. Ha, geçti.
Bir kişilik boş var. Ama o kişilik sende yok.
Oo. Bu ne? Yine TikTok. Sesi kısın.
Hadi acele.
Kısıyorum.
Üstünü değiştir, saçın başını tara gel. Senin tarayacak saçın yoktu değil mi?
Kulak pası silme metrosu. Açın.
Murat abi bokun geldi. O zaman sıç.
Bu ne ya? Evet. Komik anlar derleme. Bitti mi? Bu ne? Ha. Bir bul. Artakol. He. Anlamadım ben burada. Herkes arkadaş mı olacak? İnternet şakası yapıyordu kesin. He. Bunlar da yaptılar. Bunlar da mı katılacak? Bunu anlayanlar gerçekten anlayanlar like atsın. Anlamadım ben. Bu ne oğlum? Herkes bak şakası yapmaya başladı birbirine. Bu kadar. Orada bir Shelly var. Shelly'yi gördü. Ha. Şimdi anladım. <laughs> Ben de bunu. Herkes birbirine girdi. Tamam ben de diyorum ne olacak ya? Oo. Mortis şu an surprise motherfucker yedi.
Tamam, anladık. Ha, bunu görmüştük. Ha. Aha. Aha.
I'm fired up and tired of the way that things have been.
Aha.
Oh, ooh, the way that things have been. Oh,
Ne oluyor?
second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same.
Yeter lan yeter! Yeter!
Evet. O biraz uzun sürdü de arkadaşlar, dondurdum. Yani ara verdik. Evet. Bir çılgın. Bir dayak. Ha. Hadi Gold. Gold ortada esir etmiş bunlar. Gold'a yetişemez ki kimse ama. Of of of. Oo, bir can. Bir canla kurtuldu. Olabilir yani. Bana da bir kere savaş topunda olmuştu. Ama biraz da zor bir şans. Bu bir de ölmek. Oo. Sürpriz. <laughs> Aa, o da sana sürpriz yaptı. Aa, geldi. Bam. Bu bayağı iyi lan. Adam biliyor bayağı oyunu. Ha. Kendini oraya at. Ha, at biliyorum ben. Şimdi arkadaşı gelecek. Neyse, siz zaten görürsünüz. Arkadaş da o da. Bam. Gidecek arkadaş orada ölecek. <laughs> Ben de mi denesem lan bunu? Evet. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok... Ne oluyor lan? Bu ne? Bu videoyu neyse. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.